Bir makine, bir insan, bir savaşçı doğar. O sensin.
Roketsan tarafından geliştirilen MAM-L I R ve MAM-T I R mini akıllı mühimmatın teknik özellikleri belli oldu. Her iki mühimmat da bir önceki versiyonlara kıyasla yaklaşık iki kat daha fazla menzile sahip. Türkiye'nin silahlı insansız hava aracı alanındaki atılımı, SİHA platformlarının kullandığı faydalı yüklere de yansıyor. Türkiye'nin ilk SİHA mühimmatını geliştiren Roketsan, lazer arayıcı başlığa sahip MAM-L, MAM-C ve MAM-T ürün ailesine değişik arayıcı başlıklara sahip yeni üyeler ekliyor. Bu kapsamda Roketsan, görüntüleyici kızılötesi arayıcı başlık entegrasyonu gerçekleştirdiği MAM-L I R ve MAM-T I R mühimmatının test faaliyetlerini Baykar ile birlikte tamamladı. MAM-L ve MAM-T'de vurulacak hedefin SİHA operatörü veyahut harici bir dost unsur tarafından sürekli olarak lazer ile işaretlenmesi gerekirken, MAM-L I R ve MAM-T I R için böyle bir ihtiyaç bulunmuyor. Operatör, mühimmata ilk hedef bilgisini verdikten sonra bölgeden ayrılabiliyor veyahut hedef değişikliği gerçekleştirebiliyor. Edinilen bilgilere göre, lazer arayıcı başlıklı MAM-L mühimmatı on beş kilometre menzile ve yirmi iki kilogram ağırlığa sahipken, MAM-L I R ise yirmi beş kilometre üzeri menzile ve yirmi üç kilogram ağırlığa sahip. MAM-L mühimmatı, parçacık etkili, yüksek infilaklı, antitank ve termobarik harp başlığı seçeneklerine sahip. MAM-L I R'da ise parçacık etkili ve antitank özellikli birçok maksatlı harp başlığı bulunuyor. MAM-L I R'ın başlıca hedef tipleri arasında personel, ana muharebe tankı, radar anteni ve benzeri yer hedefleriyle zırhlı araçlar bulunuyor. MAM serisi mühimmatların en fazla patlayıcıya sahip olan üyesi MAM-T'nin lazer arayıcı başlıklı versiyonu, otuz kilometre üzeri menzile ve doksan beş kilogram ağırlığa sahip. MAM-T I R ise doksan altı kilogram ağırlığında ve elli kilometre üzeri menzili bulunuyor. MAM-T'de parçacık etkili, yüksek infilaklı ve termobarik harp başlığı seçenekleri bulunurken, MAM-T I R ise parçacık etkili ve termobarik harp başlığı seçeneklerine sahip. Roketsan, T V arayıcı başlıklı serisi mühimmat içinde çalışmalarını sürdürüyor. MAM serisi mühimmat, şu ana kadar kırkı aşkın ülkeye ihraç edildi.